Merhabalar arkadaşlar. Günaydın. <clears throat> Bugün komşularımız geldiler. Ramazan abiler, Ayten Hanımlar beraber pekmez yapıyorduk hep, biliyorsunuz onları. Onlar da tarlalarındaki, bahçelerindeki hortumları toplayacaklar. Hazırlık yapacaklar bir şeyler ekmek için. Biz de onlara yardım ediyoruz <laughs> bugün. Bugün de onlara yardım ediyoruz. <clears throat> Çünkü burada öyle. Herkes birbirine yardım ediyor. Öyle yürüyor işler. Çünkü onlar da iki kişiler. Yani biz de olunca dört kişi oluyoruz. Dört kişi olunca işler çabuk bitiyor. Onlar da bize öyle geldiklerinde öyle oluyor. Burada böyle güzel bir yardımlaşma var komşular arasında. Çok şükür ki. <clears throat> Çok şükür ki ve başlamışlar onlar. <laughs> Evet, başlamışlar arkadaşlar. Şöyle bugün havayı şöyle bir göstereyim. Biraz puslu gibi ama güneş var. <clears throat> Oo, biz gelene kadar neredeyse bitirmişler.
Alakan bu şekilde alacağım. Üst üste koyuyorum.
Kolay gelsin.
Altına bir çıkıyor. Buna göre çıkmayacağız.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol ablam. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Gördüğün gibi işte yazın serdik, kışın topladık.
Vallahi ne yapacağız bunları böyle topla topla ser.
Topla ser, topla ser.
Bir topla bize.
<laughs> Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Ayten Hanımcığım ya?
Biz e, kışın dinlendik. Yazın boru topluyoruz.
Böyle yuvarlayacağız mı?
Ötten yuvarlayarak geliyor.
He, buradan.
Orasının çizi var abla.
Çözelim mi?
Şöyle içinde su var, boşalmıyor. İçinde su kalmış.
Ha, doğru.
İçinde su kalmış.
Ya ağam dün akşamdan niye haber vermiyorsun sabah işi var diye?
Halil akşamdan hazırlaması gerekiyor kendini.
Ya abi. Neye hazırlayacaksın ha?
Tabii. Psikolojik olarak hazırlanmam lazım. Çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım diye. Ayten abla sen niye söylemiyorsun kız?
Ha.
İşe gideceğim, çalışacağım.
E, ne bileyim ben canım.
Dur ben de
<laughs>
E dün akşamdan söyleyeyim.
şurayı toplayayım.
Belki biz bugün Mustafa Aylar'a söz vereceğiz veya hamama gideceğiz belki.
Daha bu şeyi böyle böyle çekiyorum bu tarafa.
Tamam. Heh.
Bak bak aynı ablam ya.
Heh, yukarı mı?
Ortaya çek.
He.
Öbür baştan yuvarlayarak geliyor.
Tamam.
Başlarını aç Halil, böyle şey su varmış içlerinde de dökülsün diye bak.
Ah ah Ramazan abi bunları Kasım'da yapacak, Aralık'ta.
Ya bu otla olmayacak öyle değil mi?
Ya sen ne bileyim ben.
Ya arkadaş bizim zevdamız başkaydı, olmadı. Acaba dedik. Gene de bize kaldı.
Ne oldu Ramazan abi ya o iş?
Duruyor.
Hala duruyor mu?
Ha, Ramazan şurada bir boru varmış.
Çocuğu borusu. Karışıyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Abi bu başını getireceğiz mi oraya kadar?
Abi ortaya çek bırak. O bu baştan yuvarlayarak gelecek.
Tamam. Bu ortada mı bırakacağım şimdi?
He?
Yo, ucunu ucunu hiç getirme Halil.
Ramazan ip var mı sende?
Getirmiyorum abi. Şeyi boruyu çekiyorsun geçiyorsun onu bırak.
Ucunu getirme, yuvarlıyor.
Tamam.
Halil abi.
Buyur yenge.
Şu başta ipler var. Bana ip getiriverir mi?
Tamam.
Şöyle şey. Bak şöyle şöyle kesiver. Bak şu asmada asmada.
Tamam. Ee, ip mi lazım?
Ha, bağlayacağız. Ba bağlayan ben de iyi oluyor yuvarlaması o zaman.
Ta ileride ya yolun kenarında asmada da kılı ip, ip bağı var.
Buradan çıkartıyoruz mu Ramazan abi?
Evet. Evet. Geleyim mi? Götürsene mi? Kes abi nereden olursa olsun önemli değil o kadar. Kesi kes ve kısa kısa.
Nereden olursa kes.
Keseyim mi?
Kes ya kes önemseme o kadar.
Kes kes. Zaten kısa lazım.
Tamam tamam.
Çözebildin mi abi? Getir getir kestik mi getir.
Tamam.
Acil lazım çalışıyoruz.
İyi de bu parça parça olur.
Parça parça lazım bize.
E zaten parça parça borulara bağlayacağız. Dağılmasın diye.
Ya böyle olur mu? Dur ya.
Ya ip çok bizde gel sen bırak. Oyalandın mı iş kaçmaz.
Ya Hacı abi çözülüyor işte.
Şey zaten kesilmiş lazım bize de onun için.
Şu, şu kadar uzunlukta mı lazım?
Ha ha ya ondan daha kısa.
O, o, ondan kısa, ondan kısa.
İyi tamam.
Biraz karış oğlum yeter bize.
Kesiyorum gitsin o zaman. Tamam. Deli bağlar gibi bağlamışsınız. Ondan sonra da Halil kes.
Halil kes. Halil kes.
Deli bağlar gibi.
Halil agam nasıl yapacak? Hadi bakalım. Siz öyle yaparsanız olur mu?
Aa, burada da bağlamayınca yapamıyorum ben işte.
Tamam tamam.
Yuvarlayamıyorum topu.
Bak biz bağlamadan yuvarladık herhalde. Abla orada dur. Bak orada üzerine toparlayın. Son zamanda zor oluyor biliyor musun?
Tamam.
Böyle daha rahat olur.
Hangi pratikse öyle.
Biz bağlama işini yapalım. Hasan abi, dur.
Ha şu, şu ucu bak birleştir.
Böyle kısa kısa değil mi?
Aha.
Abi öyle dursun da. Şunu da toparlayalım, bundan sonra üst üste yığacağım, sıralar karışmasın.
İlk önce ucu mu bağlayalım?
Bak ha ucu açılmasın.
Şöyle.
Heh.
Şuradan bağlayalım, keselim. Kördüğümü atayım mı?
At. Komşunun bir aha bu iplerden iki çuval ip getirivermiş. Kim getiriverdi bilmem, kapının önüne koymamışlar.
Oo iyi, size lazım olacak diye.
He.
<clears throat>
Gerçi cennete boyanmıştır onu da başka yapan olmaz.
Belki de.
Tamam. Burası tamam. Başka bağlayacağımız yer.
Halil Bey bir ip daha versen bana.
Dur.
Azıcık büyük yapmadınız mı halkaları?
Ha böyle yapıyoruz.
Al.
Ben azıcık daha küçük yaptım ama.
Bağlayayım mı ben? Hafiz.
E, bu tarafı da de getirseydiniz ya, o tarafı da bağlasaydınız.
Şey sırayla koyuyoruz ki sırayla alacağız, yerine denk gelecek şeyler.
Ha şey, hayır hayır ben o taraf e, hani şu ucunu da diyorum, şu tarafa getiriverseydim.
Parça ayarlayayım mı sana şimdi?
Ayar.
Ne kadarlık? Şöyle.
Ay, de, deminki gibi işte.
Şöyle yapalım. Hafize işte köylünün cebinde hep çakı olacak.
Hep bıçağı olacak, evet.
Çakı, çakmak.
Çakı çakmak, sigara.
Bir de ip.
Sigara.
Bir de ip, ip.
Sigara, sigara.
Ayten Hanım'ın kayınvalidesi miydi öyle sürekli çakmak taşıyan?
Benim kaynanamın cebinde ipi, çakmayı, çakısı hiç eksik olmazdı. Bir de yerlerde buldu ipi topladı, cebine koyardı.
İşte biz de öyle bahçede var ya, hala ip buluyoruz biliyor musun?
Ben de öyle. Ta, ta.
Onlar, ondan sonra bir ip lazım oldu mu hemen çıkarıverirdi.
Atmışlar yerlere.
<laughs>
Baksana elimi ayağıma dolaştırdın. Hadi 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 diye diye. Ağaçtan bir tane ip getireceğiz ama ben öyle eski askerim. Düzgün getirmem lazım.
Hepsi aynı boyda olacak.
Hepsi aynı boyda olması lazım.
Yok ona gerek yok.
Dayı sen asker miydin diyorsam ya?
He, askerdim ya.
Belli oluyor sete.
Dün geceden niye aramıyorsun? Ben sabahleyin kendimi ona göre hazırlamam lazım.
Çok hazırlıksız yakalandık.
Çok hazırlıksız, tam kahvaltı yapıyordum.
<laughs>
Vay anam.
Yani ama bak kahvaltı yapıyorduk ama erken kalktık öyle, hani geç kalkmadık. Erken kalktık da başka işler de yaptık.
Evet, kara çaydanlıktaki çayımız demlendi. Çizmemi de şey yapmadım ama şöyle ateşimizi temizledik buraları.
Yenge, şurada. Tamam, ay sana. Üçer tane, dörder tane.
Tertemiz yaptık.
Bize yeter.
Şimdi de çay keyfi.
Geç abi buyur.
Of of.
Şeyliymiş, çikolatalıymış lan içi.
Şunu şöyle.
Vallahi bir senedir oturmuyoruz biliyor musun? Çay içmiyoruz lan burada.
Bir sene oldu.
Ay anasını bak.
Ekim'den beri içmedik. Veya Ekim'in sonundan beri.
Altı ay oldu herhalde.
Tabii. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Beş ay bitmiş. Altıncı ayında. Ekim'de ne yaptıydık bilmiyorum da. Abi ee, ne yapacağız? Şu arkadan hortumları mı toplayacağız?
Buranın hortumundan çekelim de.
Hı.
Ondan sonra tamam. Yeter.
Çekim devam ediyor mu bize?
Hı hı. Alo. Zahide. Ha, sen beni ar- sen beni aramışsın, ben de seni aradım.
Sesi nasıl olmuş? Saat iki olmuş. Biz hızlıca başlayalım. Çayımızı içelim. Bitirelim. Bugün bitsin. Sen motor ne zaman getireceksin?
Öyle.
Yarın mı? E bugün getirmeyeceksin.
Getireyim mi?
Bilmiyorum ki.
Saat kaç oldu?
Ha, sağ ol ya, aldık aldık var daha.
İki.
Hala o aldıklarım topladıklarım duruyor.
Şu şey mi?
Motoru getirmem lazım.
Otu tırmıklamak için. Ha, getirirsen olur.
Getir ne olacak da akşam yedide oluyor.
Ha, düzeldin acık yani.
Bunu çizmemi e, çizmenin içine giye giye patiğimin bir tanesinin altı delinmiş.
Ha, almış almış. Almış almış biraz, sağ olasın ya. İyi iyi, acık kendine gelmişsin, iyi olmuş.
Hayatımda ilk defa bir patik deldim yani. Yani ilk defa. İlk defa.
İyi iyi hadi.
Yama yaparlar böyle değil mi?
İyi. Biz de Ayten Hanımlara geldik.
Evet.
Onlarla hortum topluyor, topladık şimdi işte. Ee, çay demledik de çay içiyoruz şimdi.
Buyursunlar gelsinler.
Gelin buyurun çay içelim. <laughs>
Gelin çay içelim.
Tamam tamam. Hadi sen dinlen. Ale aleykümselam, aleykümselam.
Bana da
Hadi se- selam
Onda çok
at ya, bana da at ya.
söyle.
selam var bak, Ayten Hanımların çok selamları var.
Bana da at. Bana da at. Niye kendin atıyorsun sadece?
Hadi Allah'a emanet ol, sağ ol.
Heh, tamam.
Belki yemez dedim.
Yok ya, ben bunu yemem ya.
Sağ ol, sağ ol. Brokoli orada bozdular ya.
Hı.
Ondan diyor brokoli alsaydınız diye aramış.
Aldım biraz da daha ne kadar alayım ki abi bize?
Yeter yeter. Oğuz abi de göndermiş ya o gün.
Ya biz ne yapacağız? Brokoli
Kaç tane?
Tavuklara vereceğim, tavuklara.
verdim ya, verdik, çok verdik.
Tavuklara vermek için yedirdik tavuklara bir sürü.
Çok verdik ya, çok verdik ya, çok verdik.
İyisin ha dursun ha. Bak ne olacak?
Ee, Sizin yerinize olsam ben e, oradaki e, brokolinin yapraklarından bile yakın çünkü.
Bir kuzu alsak da beslesen mi olsa ama brokoli yapraklarını.
Yok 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 ya, yok.
Keçi keçi bir tane.
Ya İsmail abi gözükmüyor.
Sütlü keçi.
Sağalmalık keçi.
Hafize İsmail abi gözükmüyor. Bir haftadır yok. Hiç keçileri sattı mı, ne yaptı?
Keçileri hakikat sattı mı ki?
Mustafa satabilir diyordu.
Şey esas sütlü keçilerden denk gelse üç kilo süt veriyormuş.
Bara alındı işte sütlü
İşte
Ee,
keçi.
onlar çok güzel oluyor ya. Çok güzel süt veriyor. İnek gibi.
ha, e, ne var bir kişiye ye- bir haneye yeter günde üç
Eski inekler gibi.
Alan mı?
kilo.
Alan mı iki tane keçi ayda?
Bizim e, şey,
<laughs> Hafize Hanım al diyorsun ya.
Vardı ya keçileri.
ya bunun e, yiyecek etrafında çok.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Se- sekiz tane tavuk var, iki horoz var. Artık on birincisine ihtiyaç yok. Yani on.
Olsun, olsun.
Ben yok bisküvi yemiyorum ya.
Keçi alsak bir de.
Yemiyorum, siz yiyin.
Keçi olmaz.
İki tane keçi.
Olmaz.
Ya keçi de işte gezinecek şöyle arkan orman olsa hadi gezsin o taraflarda da şimdi.
Şimdi, şimdi ben Hafize Hanım'la Eskişehir'e gittim. Beş gün yokum. Gittim Ankara.
Keçiye kimse bakmaz abi.
Ya kimse bakmaz.
Keçiye bakmaz valla, tavuklara bakıyor da.
Ondan sonra
Hadi Ayten Hanım görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Kolay gelsin sana.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Böyle çöpleri topladık. Bayağı bir yaktık. Böyle çer çöp vesaire. Ondan sonra şimdi Ramazan abi buraya şey çekiyor. Ee, ne çekiyor? Tırmık çekiyor.
Ondan sonra Halil Bey'le ikimiz de yardım ettik onlara. Hala tırmık çekiyor. Çok güzel. Küçücük başak motorla.
Otları böyle topluyor, oraya götürüyor, yığıyor, sonra yakılacak.
Evet evet. Oradan yanacak.
Ya teknoloji ya.
Çok güzel ya.
Küçük de olsa, büyük de olsa iyi bir teknoloji.
Tabii tabii. Tabii çok güzel. Kuru olduğu için de topluyor. Baksana ne güzel.
Ya, yarın olmaz zaten bu.
Böyle.
Oldu mu bugün oldu. Yarın yağmurlu.
Onları ha onları da alacaksın.
Alacağım ya. Dur, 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 dur.
Böyle topluyor her şeyi.
Dur. Getirsin, döksün bakayım şurayı.
Yo yo gidiyorum ben artık. Hayır. Baktım ben o dökerken gösterdim. Ha, buraları topluyor.
Anahtar bende.
Buraları topladı hep böyle. Bunlar yakılacak, tertemiz olacak sonra bu tarla. Ramazan abi buraya patlıcan ekmeyi düşünüyor.
Güz patlıcan.
Bakalım. Orada da duman tutuyor ateş. <laughs> Böyle havada. Havada bugün yani güneş de olmadı ama şey de olmadı yani.
Müsaade etti.
Yağmadı da. Böyle bulutlu. Buraların hortumlarını hep topladık tabii. Burası karpuzdu arkadaşlar. Karpuz tarlasıydı. Karpuz tarlasının o şeylerini, e, hortumlarını, tabii sulama hortumlarını hepsini topluyorsunuz. Öyle şey yapıyorsunuz. Öyle. Şuraya topladık hortumları. Bunlar asmaların hortumları. Asmaların hortumları farklı. Karpuzların hortumları farklı. Yani fidan hortumu farklı, fide hortumu farklı.
Bize tam tam yaklaşık üç saat çalışmışız.
Böyle. Aynen aynen.
Yarım saat çay molası.
Evet.
İki buçuk saat net. Ama güzel oldu.
Şu da incir ağacımız. Hep incir yediğim incir ağacı.
İnşallah bu yılda.
Çok güzeldi ya. Maşallah. İnşallah bu sene yine verir. Şu şuralarından aslında eee, yine çıkartıp kökleyip kök, ekmek gerekiyor. Böyle Halil Bey de yoruldu bugün.
Yok ya, çok aşırı yorulmadım ya. İyi oldu. Vallahi kemiklerim ısındı.
Değil mi? <laughs>
Ha. Şimdi iki tane zeytinimiz var ya, onların şuraya kazalım. Ben yerlerini belirledim. Zeytin fidanlarımızı bir ekelim. Sonra diğer fideleri ekeriz.
Evet. Hoş geldin. Hoş geldin Bıdık Efendi. Bıdık hanımefendi. Gel bakalım. Bugün çok zenginsin var ya. Şunlar çok şey. Tamam onları yeme, şunları ye. Duman sen çıkma anneciğim. Hayır hayır hayır. Hayır sen çıkma. Bıdık sana kızar şimdi mama yerken. Çok kızar.
Bıdık çok güzel yiyor mamasını. Bir sürü kemik vardı. Tavuk, ondan sonra kuzu, dana, hepsi böyle bayağı bir haşlamıştım. Çok da iyi oldu. Bıdığın. Öyle arkadaşlar. Bizim bugünkü maceramız bu kadar. Köy işimiz, çok yorulduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Halil Bey, Duman. <laughs> Halil Bey de fidan için yer kazıyor. Onu artık daha sonra ekeceğiz.
Zeytin fidanlarımız.
Zeytin fidanı için. Barış da burada ablasına bakıyor. Bıdık ablasına. Böyle Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok teşekkür.